Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. Ben bugün yine bir yazmama model araması içindeyim. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Bakalım modelim bu yazmaya nasıl olacak? Müşterimin isteği üzerine bu modeli başlıyorum hanımlar. Yazmam zemini krem, içinde renk cümbüşü var hanımlar. Bu kadar rengi, bakın hepsini bile toparlayamadım. Bunun açık rengini bulacağım. Daha henüz bulamadım. Maviler ve bununla da pembeyi kombinleyeceğim. Bakalım nasıl olacak hanımlar. Zürafasını bir nebze yaptım. Şimdi sizinle zemin yolunu başlayalım hanımlar. Sonra da modelimize geçeriz. Evet, yeşil ipim var. yedi yüz yetmiş üç açık renk bir yeşil. Bunun açık rengini kullanmak istedim. Çünkü açık renk hakim. E, müşterim de zürafasını yeşil istedi. Biliyorsunuz ben zürafayı krem severim yazmanın kendi renginde. Ama olsun, müşteri her zaman haklıdır diyerek başlıyoruz efendim. Şimdi ben buradan tam başladım model zürafaya. Ee, biliyorsunuz ben bunu kesiyorum. Fakat bu yazmalarda modele çok yaklaştığı için e, kenar düzeltmesi yapmıyorum. Müşterimin yazmalarını mahvetmek istemiyorum. Modele yaklaşıyor çünkü. Düz renklerde kesinlikle düzeltmeden yapmam. Yazmalar bir bir şey köşeler birbirine denk düşsün diye. Evet, zürafama üstünden yine tekrar zürafayla başlıyorum hanımlar. Buraya bir model koyacağım için arayı burada vereceğim. dört tane ara veriyorum. Zürafa arası. Şimdi bir dört daha yapıp, pardon. Şimdi küçük modele başlıyorum. dört, beş, altı yapacağım. Çünkü ikili bir dağ var burada. Evet, iki tane zürafamın gerisine geldim. Şimdi tek zürafaya indi. Bura, bu ara modeli. Ara modeli de bir oya kadar maşallah. Bakalım nasıl duracak yazmamızın kenarına. Evet, tekrar bir iki zürafa yapıyorum. Geri geliyorum. Tek zürafaya indi. Yukarıya çıkıyorum.
Bu şekilde dokuz tane tepecik yapacağım. Evet. Geri dönüyorum. Ve dokuz tane tepeciği tamamlayıp geleceğim hanımlar. Videomuz çok uzun olmasın. Evet, zürafamızı bu modelde ne kadar sıkı yapabilirsek o kadar modelimiz güzel olacaktır. Ve ipimiz de gördüğünüz üzere düğüm oldu. Neyse, ben bunu ayarlayıp geleceğim. Evet hanımlar, dokuz tepeciğimi yaptım. Ondan sonra sekiz tane de zürafa yaptım. Dördüncü zürafanın içinden iğnemi batırdım. İpimi üstüne attım. Şimdi buraya bir tepecik yapacağım yine. Modelimi yapacağım tepeciği buraya hazırlıyorum. Evet, geriye aldım ipimi ve tepeciğimi hazırlıyorum. Evet. Şimdi buradakini birazcık büyük yapıyorum. Bakın. Geriye döndüm. Ve buraya iki tane zürafayla yapraklar yapacağım. İki pırpırımı yaptım. İlkine battım. İkisine de arttırma yapıyorum kızlar. Burada tamamen yapraksız, şeysiz, pırpırsız bir düz yaprak vardı. Biraz hacimli istiyorsanız üçlü bir yaprak da olabilir ama ikili de gayet iyi olacağını düşünüyorum. Evet, üç sıramız bitti. Bir sıra daha yapıp geri döneceğim, bitireceğim yaprağı. Toplamda beş zürafa oluyor.
Evet, şimdi yaprağımı daha arttırmayacağım ve bitiriyorum. Baktım ki ya, e, iyi olmadı. Üçlü de yapabilirim. Sonradan değiştirebilirim. Siz de öyle yaparsınız hanımlar. Şu an bana bu ideal gibi geliyor. Hiç pırpır yapmadan devam ediyorum. Evet, yaprağımı bitirdim hanımlar. Şimdi ipimi kesiyorum ve bu ipimin yeteceğini umuyorum. İnşallah yeter öteki yaprağıma da. Şimdi hemen buradan ipimi tekrar bağlıyorum. Buraya iki tane uzun pırpır yapıyorum hanımlar. Bunların üstüne çiçek yapacağım. Şimdi buraya tekrar iki zürafa yapıp küçük bir pırpır yaprağımı devam edeceğim. Bu yaprağın aynısından buraya da yapacağım hanımlar. Evet hanımlar, bitirdim yaprağımı. Oluşan şekil bu oldu hanımlar. Şimdi yaprağı buradan kestik ipimizi. Tekrar ipimi burada bağlıyorum hanımlar. Çünkü modelde öyleydi. Ben de modele e, bağımlı kalmak istedim. Değiştirmek istemedim. Böyle her gözemesine batarak aşağıya doğru ineyim. Şöyle. Evet. Şimdi tam zemine indim. Bu ipi de keselim buradan.
Evet. Şimdi tekrar dört tane ara vereceğim ve ara yoluma yeşil ipimle devam edeceğim. dört tane zürafa arası veriyorum. Modele tabi kalmak istedim. Yoksa ben burada kesip yine tekrar oradan başlardım. Kendim tasarladığım bir model olaydı. Ama demek ki bu model böyle güzel duruyor hanımlar. İşte dördüncüyü yaptım. beş, altı tane. Çünkü ikinciden geri döneceğim ve tepeciklerimi yapmaya başlayacağım. Evet. Şimdi dokuz tane tepeciğimi yapıp modelime geçeceğim hanımlar. Evet hanımlar, ara yolumu, yaprağımı yaptım. Şimdi mavi ipimi taktım. Bir açık mavi, koyu mavi, petrol mavi diye devam edeceğim. İçindeki bütün renkleri tonlayarak devam ediyorum. Siz de yazmalarınızda böyle renkleriniz varsa aynı işlemi yapabilirsiniz. Bir tane pırpırıma bağladım, çektim. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üstüne iğnemi batırdım. Çekiyorum. Aşağıya indim. Evet, şeklimiz bu. Şimdi modeli döndürüyorum ve ipimi buraya üstünden aşırarak bağlıyorum. Bir taç şeklinde olmasını istiyoruz. Evet. Çok sıkı olmasın, dışarıya taşmasın. Şimdi modelimi böyle elimin içine alıyorum. O üst ipimi sıkı iğne doldurarak e, bir taç gibi döneceğim üstünü. Tek sarıyorum hanımlar. Ben ikili sıkı iğneyi yapamıyorum. Tek bir şekilde devam ediyorum. İpimiz dolana kadar saymıyorum hanımlar. Ee, içindekini çok küçük yaparsanız tacınız da küçük olur.
Hangi boyutta istiyorsanız o boyutta içini yapın hanımlar. İçini çok küçük yaparsanız üstü de çok küçük olacaktır. Bunun bilgisini de vermiş olayım hanımlar. Şimdi bakın şöyle birazcık doldurunca bakacağız yeterli mi diye. Bir tane daha doldurmak istiyorum. Tok olsun. Ve ilk battığım yere yeşile sabitliyorum. Ve elimle bir düzelterek tekrar bir taç yaparak modeli döndürüyorum. Evet, tacımız çok büyük olmasın. Şöyle tamamen etrafını sarsın istiyorum. Ne büyük ne küçük. Evet, şimdi aynı şekilde bunu da dolduracağım hanımlar. Sanki biraz küçük oldu. Evet, tamamen etrafını dönsün istedim. Şimdi iğnemizle tekrar doldurmaya başlıyorum. Ta ki öteki uca kadar. Kızlar, yaparken düşünüyorum ki o kadar ipin numarasını versem mi size, vermesem mi? Sonra model bitince işte o renk çok güzeldi, hangi renkti? Vereceğim galiba ama bir tek şunun açık rengi yok da kafama o takılıyor. Onu da artık siz ayarlarsınız. Çok tatlı oldu bence. Şimdi yazmamda yuvarlak yuvarlaklıklar var ya. Bu da ona benzedi sanki. Çok uyumlu oldu yazmasıyla. Da bir bitirebilsem bugün size bu modeli. Evet. Güzelliğim ortaya çıkmaya başladı diyor modelim. Evet, aşağıya kadar gelince tekrar yeşil yere sabitleyeceğim ve ipimi keseceğim.
Evet, şöyle bakıyoruz. Görünümü nasıl? Bir tane daha sanki dolgu istiyormuş gibi. Tekrar bakıyorum. Bir tane daha yapıp yuvarlak model yuvarlak olsun istiyorum. Evet, şimdi yeşil yere kenetleyip ipimi keseceğim. Birazcık fazla oldu sanki ama onu zamanla ötekileri yaparken ayarlayabileceğimi düşünüyorum. Şimdilik bu böyle. Çok güzel oldu. Şimdi koyu yeşil, koyu mavisini de yapıp son görselimle geleceğim. Ama önce şurayı da anlatayım. Bari geldiğim zaman vedamı da yapıp gitmiş olurum. Hanımlar, buralara da gördüğüm modelde, gelen modelde şöyle bakın bir pırpır üste çıkmış. Ay koptu ipim. Hay aksiliğe bak ya. Bu arada kopan ipi nasıl kestiğimi size hemen göstereyim. Anında hallettim hanımlar. Evet, bazen oluyor öyle, sert çekebiliyoruz, kopuyor. Şöyle orada ip görünümü olmasını istemiyorum. Bir daha da makası elimize alıp kullanmayalım diye o şekilde kökünden bunu böyle birazcık yüksek bırakmıştı yapan gelen modelde. Ben de aynı öyle yaparım diye düşünüyorum. Evet. Bir tane mavi, bir tane açık mavi, bu şekilde devam edeceğim. Şimdi ben modeli tamamlayıp son görselimle huzurunuza geleceğim hanımlar. Siz de böyle tripod önünde boynumun ağrımasını istemezsiniz hanımlar. Evet. Şimdi bitirip geliyorum hanımlar. Evet, iki renkten de çiçeklerimi yaptım hanımlar. Tabii ki modelde bir eksiğimiz var. Onu da tamamlayalım. Benim modelde teferruatlar bitmez hanımlar. Şimdi ipimizi, iğnemi buradan batırıyorum.
Evet, düğümümü yaptım hanımlar. Şimdi de bunu da buradan batırıyorum tam kök kısmına. Şöyle birazcık mesafeli koyacağım. İki kat ip oldu altında. Şunu keseyim. Evet, tekrar geri dönüyorum. Burada bir köprü yaptım hanımlar. Köprümün ta başına geçtim ve buraya beş altı tane, daha da fazla, iki, üç, dört, evet altı tane yaptım. Yedinciyi de yaptım. Bakalım nasıl duracak. Bir tane daha doldurmaya gerek yok hanımlar. Gayet güzel bir tohumumuz oldu burada da. Evet, modelimiz böyle hanımlar. Ütümüz yapılmadı. Bu modeller ütüyü de yapınca harika duracağına eminim. Evet. Birebir modelin aynısını yaptım. Gelen modelin yazmamla da çok uyumlu oldu. Şimdi bir de buna ben turuncuyla açık rengini yapacağım. Ama videoda vaktim yok. Bu kadar oldu hanımlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni izleyenlere, bana destek olanlara tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Sağlıkla ve mutlulukla kalın diyorum.